Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Superstar kariyerinde sizlerin isteği doğrultusunda Giresunspor'da bir sezon daha kalıyoruz. Teklifler vardı Porto'dan, Leipzig'ten, Monaco'dan ve sizlerden gelen çoğunluk Giresunspor'da kalmak yönünde oldu ve forma numarası olarak 20 numarayı seçelim. Ve Giresun'da sözleşmeyi imzaladık. Konya ile oynayacağız ilk maçı. Evet. Top bizde. Orada boşluğu gördük. Kaptanı gördük. Kaptanın kafası vuruşu ve gol geldi. 1-0. Öne geçtik. Ama 1-1 bitmiş. Maçın sonunda da sonuç. Şimdi diğer mücadele Sivas'la oynayacağız. Evet, orada kendimizi gördük ve boş pozisyonda gidiyoruz. Ve güzel bir gol atıyoruz. 2-1'e getirdik ama kaybettik. Kaybettik. Milli takıma çağrıldık. 5 12 numarayı alalım. Şimdi antrenmanımızı yapalım. Evet, güzel gol attık. Şimdi şöyle güzel bir gol daha attık. Antrenmanda iki güzel gol attık. Kaleci çaresiz kaldı. Evet, orada ödülü aldık. Devam edelim. Bosna Hersek milli takımı ile oynayacağız. Bence alırız. Evet, ilerliyoruz. Ve 2-1'e getirdik. Ve Bosna Hersek'i 2-1 mağlup ettik. Şimdi Beşiktaş'la oynayacağız. Evet, kendimizi gördük. Diğer tarafa döndük. Sol tarafa. Kaptanı gördük. Evet, istediğim vuruşu yapamadım.
Kendimizi gördük. Evet. Şimdi gördük. Direkten dışarı kötü bir deneme yaptık. Şimdi bir daha görelim. Bu sefer bitirelim bu işi. Kaptanı gördük. Savunmadan döndü. Şimdi kaptan bu sefer bitirdik. Beşiktaş'a karşı 1-0 öndeyiz ama ilerleyen dakikalarda skor değişebilir dediğimiz anda zaten aynı skorda kalmış. Evet, top bizde. Evet, bu hata gerçekten öldürdük ama neyse ki evet biz atamadık ama takım arkadaşımızı attırdık. Kaleci sağ olsun, 2-0 kazandık. Evet, ilerleyelim. Galatasaray'la oynayacağız. Evet, topu direkt ileriye kendime doğru attım ama olmadı. O topu atacağım. Evet. Top bana geldi ama pası geçiremedim. Neyse, en iyisi biz savunmadan direkt çıkalım. Evet. Ve top bizde. Şimdi takım arkadaşımızı gördük. Evet, orada boşluğu gördük. Ve gol atıyoruz. 3-1 mağlup oluyoruz Galatasaray'a. Evet, ilerleyelim. Antrenman. Milli takım antrenmanı. Abi zorlamaya gerek yok, çarptırıp maptırıp atmaya. Evet, pası güzel gördük. Evet, bitirdik bu antrenmanı da. Şimdi Ermenistan'la oynayacağız. Evet, orada kendimizi güzel gördük. Seken topa muhteşem vurduk. 2-1. 2-1 öne geçirdik milli takımımızı ve mücadeleyi 2-1 kazandık. Şimdi lige dönüyoruz. Trabzonspor'la oynuyoruz. Karadeniz derbisi. Trabzonspor'un 1-0'lık üstünlüğü var şu an.
Evet, orada takım arkadaşımızı kaçırdık. Nereye attık? Yanlış yere atmışız. Evet, kendimizi gördük. Orada ya takım arkadaşımızı gördük. Orada çok sert tavana ve 1-1. Orta ve 2-1 öne geçiriyoruz takımımızı. Ve mücadeleyi de 2-1 kazanıyoruz. Yani değerli bir 3 puan. İstanbul Mavisi acaba kim? Kasımpaşa'dır herhalde. Evet. Evet, top bizde. Güzel bir şut. 2-0'a getirttirdik skoru. 2-1 olmuş. Şimdi yüklenişler de devam ediyor. Orada kendimizi gördük diyecektim ki. Şimdi gördük ve 3-1. Üçüncü golü biz attık ve mücadeleyi de 3-1 kazandık. Sevgili arkadaşlar. Ödülleri alalım. Şimdi evet. Evet, çantayı açalım. Tamamdır. İlerleyelim. Rize ile kupa finali, çeyrek finali. 1-1'lik bir skor var. Güzel kontrol. Kaptana verdik. Kaptanın açısı rahat. Hadi bizi gör orada. Arkaya. Ve gol attık. 2-1'de öne geçirttirdik takımımızı ve mücadeleyi de 2-1 kazandık. Kupada bir üst turdayız. Evet. Ligde Fenerbahçe ile oynayacağız şimdi. Evet, pası verdik. Şimdi ileride kendimizi gördük. Direkt şut çaktık. Olmadı. Şimdi pas oyunu. Aa, top bizdeymiş gerçi. Biz yanlış adamı görmüşüz. Evet, şöyle. Evet. Orada çok uzadı. Bir bakalım, arka tarafta kimse yok. Kafa. 2-1'e getirdik.
3-1 olmuş. Fenerbahçe 3-1 yapmış. Şimdi gol arayışındayız. Evet, orada kendimizi de gördük. Hadi dön vur. Vurduk. Takımımızın ikinci golünü attık ama 3-2 mağlup olduk. Şimdi ilerleyeceğiz. Şimdi antrenman milli takıma gidiyoruz. Evet. Ya abi yapma. <laughs> Heh, serbestmiş. Allah Allah. Top sonuçta bize geldi. Abi ilerlesene biraz ya. Az önce geçirdin oradan, nasıl geçiremiyorsun ya? Hadi. Girmedi be. Güzel denedik de. Girmedi. Neyse, tam o 90'a ayarlayacağız. Hah, güzel. Attık. Şu ortayı da artık bitir ya. Nasıl bitiremiyorsun? Gerçekten ya. Bu nedir ya? Zorla attık zaten o antrenman golünü. Tüh, üst direkte patladı. Ne yapıyorsun ya? Bari gitmeseydin. Gitmeseydin daha iyiydi ya. Evet şimdi. Evet attık. Attık da o ortayı nasıl yapacağız onu anlamış değilim. Heh, sonunda. Sonunda oldu. Evet. Evet, ilerledik. Bu seviyeyi de geçtik. Şimdi milli takımda İtalya milli takımıyla oynayacağız. 0-0'lık eşitlik var. Kendimizi gördük. Asist yapacağız. Asist yaptık. 1-0 öne geçirdik milli takımımızı. Evet, orada kendimizi gördük. Ve tavana atıyoruz. 2-0 yapıyoruz. Ve İtalya milli takımını 2-0 mağlup ettik. Şimdi lige döndük. Sivas'la oynayacağız.
Evet, top bizde ama savunma uzaklaştırdı. Taç. Şimdi tekrar atağı yenileyeceğiz. Arka tarafı gördük. Evet, top bizde. İçeri girdik. Ve golü attık. 1-1'e getirdik Sivas deplasmanında. Golü biz attık. Ve mücadeleyi de berabere bitti. Bir puanı kazandırdık diyelim. Şimdi bir diğer mücadele kupa yarı finalde Trabzonspor derbisi, Karadeniz derbisi diyelim. Evet, arkada boşluk var. Evet, top bizde. Ve dar açı. Öndeki savunmaya rağmen topu ağlara yolladık. Kupada 1-0'lık üstünlüğümüz var. Finale gideceğiz gibi gözüküyor. Bir de üstüne asist yapsak güzel olurdu. Ama boş alanları gördük. Evet. Evet. Ve yine gol atan biziz. Atağı başlatan biz olduk ve bitiren biz olduk. Kupada finaldeyiz. Şimdi lig mücadelesi. Evet, çantayı açalım. Evet. Aldık ödülümüzü. Antalya ile lig mücadelesi oynayacağız sevgili arkadaşlar. Arkadan kaçışımızı gördüm. Ve büyük boşluk. O taraf bomboş kaldı ve rahat gol attık. 3-1'lik bir skor var. Tavana 3-2. Ye getirdik, 2 gol attık ama 3-2 mağlup olduk sahamızda. Bir diğer lig mücadelesi Alanya ile oynayacağız. Evet, Alanya ile oynuyoruz. Kafayla indirdik ve kendimiz kaçtık orada güzel. Kaleci kötü yakalanmış ve rahat gol attık. 2-1. 2-1'e getirttirdik sahamızda skoru ama yine mağlup olduk. Şimdi kupa finali Kasımpaşa ile oynayacağız. Kasımpaşa mı Başakşehir mi? Bunları şu an tam anlayamadım ama Başakşehir, evet, Başakşehir ile oynayacağız. Başakşehir forması gibi renkli biraz. Evet. Ceza yayına girdik. Hadi vur artık.
Evet. Benden kaynaklanan bir pas hatası. Evet. Kaptana verdik. Kaptan bize verdi. Biz kaptana verdik. Bilmiyorum. Şöyle bir... Evet, sonunda da hata yaptık. Neyse, savunmaya kadar gitti top. Evet, artık çıkın. Çıkın çıkın lütfen. Bir türlü çıkamadık. Gerçek Süper Lig gibi oldu yani. Hadi çıkalım artık. Kaptan boşluğu gör kaptan. Evet, orada boşluğu gördük şu an. Gole gidiyoruz. 2-1'e getirttik. Hadi döneceğiz. Kafa 2-2. Gol atıyoruz. Skora dengeyi getiriyoruz. Teknik hocayla sarıldık. Orada offside değil galiba. Evet, güzel bir orta. Kaleci de ileride ve golü atıyoruz. İkinci golümüzü attık maçta. Ve kupayı kaldırıyoruz sevgili arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası Giresunspor'umuzun kaptanın ellerinde kupa dalgalandı. Ve lig son maç, hazırlık maçı Milan'la oynayacağız. Ve Milan 1-0 önde. Harika bir deneme yaptık şu an. 1-1. Evet, orta geldi. Kafa kaçırdık. Tamamladık. 2-2. Hazırlık mücadelesi de 2-2 bitecek diyorduk ki. Evet, top bizde. Diğer tarafa döndük. Evet, tekrar bize geldi. Orada büyük boşluk. O köşeye attık ve mücadele, hazırlık mücadelesi Milan'la 3-3 berabere kaldık sevgili arkadaşlar. Bu sezonu kupayla bitirdik en azından. Ziraat Türkiye Kupası'nı kaldırdık. Evet sevgili arkadaşlar, diğer kariyerimizde güzel teklifler var. Eminim ki bu 3 takım var. Giresunspor kal dememiş bize. İyi teklifler gelmiş anlaşılan. Real Madrid, Manchester City, Paris. Karar sizde. Hangi takıma gidelim? Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.